380 yataklı, son derece modern ve kuzey bölge bölgemizde ciddi ihtiyaç hissedilen bir e, sağlık yatırımını inşallah yakın zamanda hizmete almış olacağız. Hastanemizin ee, kabiliyetleri özellikle belirli alanlarda yoğunlaşacak. Ee, kalp damar cerrahisi, kardiyoloji bölümü, e, yanık bölümü, pediatri ve kadın doğum bölümü ve diğer genel branşlarımız e, burada hizmet verecek. Ee, i̇nşallah çok böyle ferah ve modern ortamlarda vatandaşımıza en güzel şekilde hizmetlerimizi sunmaya başlayacağız yakın zamanda.